Bilim dünyasının önemli sistemci düşünürlerinden olan Gottfried Leibniz, yetmiş yıllık serüveninde matematikten fiziğe, tarihten hukuka kadar birçok alanda yeni fikirlere imza atarak evrensel deha adıyla bilim dünyasındaki yerini aldı. Derin felsefi düşüncelerle matematik bilimini harmanlayan Leibnitz, çalışmalarının çoğunu hizmet ettiği aristokratlara ulaşmak için kat ettiği bozuk yollarda yazdı. Hayatını bilime adayan bu ince zeka, matematiği neredeyse kendi kendine öğrenmişti. Henüz on beş yaşında Leipzig Üniversitesi'ne adım atan bu genç düşünür, bilim adına yaptığı seyahatlerin birinde ünlü fizikçi Christian Huygens'a rastladı ve böylece doğuştan bir matematikçi olan Leibniz'in ışığı Huygens'ın verdiği dersler altında parlamaya başladı. Ünlü matematikçi İngiltere'ye yaptığı seyahatlerin birinde Newton'u da ziyaret etti ve Newton'a hareket, değişken cisim ve yerine göre alan hesaplamalarında kullanılan kalkülüs adı verilen hesap tekniğinden bahsetti. Bahsettiği bu teknik karmaşık hesaplamalara kolaylık sağlayacak ve matematiği yeni bir bilim haline getirecek bir buluştu. Ancak kalkülüs tekniğinin kendisine ait olduğunu düşünen Newton bu görüşmeden hiç memnun olmadı ve Leibniz'e yönelik suçlamaları ağır oldu. Bu suçlamaların yol açtığı rekabete seyirci kalmayan kraliyetse her iki bilim adamını da görüşmek için huzuruna çağırdı. Leibniz ve Newton burada da hararetli bir tartışmaya girdi. Sonunda her ikisi de matematik dünyasına büyük katkı sağlayan ve yeni buluşların kapısını aralayan kalkülüs tekniğinin babası sayıldı. Biri tartışırken kimin haklı olduğunu tartışmak yerine gelin hesaplayalım diyen Leibniz'in anahtar kelimesi ise sayılar. Ona göre sayılar her şeyin özüydü ve bu düşünce onu yeni bir hesap makinesi icat etmeye kadar götürdü. Bilim dünyasında çığır açan toplama ve çıkarmanın yanı sıra çarpma, bölme ve karekök işlemleri de yapabilen bu büyük keşif aynı zamanda bilgisayarların yapılandırılmasında da temel oldu.
Basit formüllerle çözülemeyecek problemin olmadığını düşünen bu ince zeka, çarpma yerine nokta, bölme yerine iki nokta, eşit ve parantez sembollerini de ilk kullanan kişi oldu. Aynı zamanda reel bir sayının karmaşık sayıların çarpımı şeklinde yazılabileceğini de göstererek çağdaşlarını şaşırttı. Bu bilim insanının sayılar ve hesaplamalar dışında pek bir eğlencesi yoktu. Sadece yoğun çalışma günlerinin ardından Almanya'daki barok bahçelerinde gezer ve dinlenirdi. Yine bir gün dinlenmek için gittiği barok bahçelerinde matematik dünyasının yönünü değiştiren bir buluşa daha imza attı. Diferansiyel hesabına geometrik bir yorum getirerek çağının onlarca yıl ötesinde olduğunu bir kez daha kanıtladı. Yaşamı boyunca sayılarla ve hesaplamalarla ilgilenen Leibnitz, keşifleriyle matematik dünyasının en önemli kahramanlarından biri oldu. Yaşadığı çağın çok ilerisinde düşünen bu başarılı bilim adamının çalışmaları ve öğretileri ise yüzyıllarca bilim dünyasını aydınlattı.